Hal böyleyken bir başkasına bir güç ve kudret isnat etmek tabii ki şirktir. Tabii ki bunu eden müşriktir. Ama bunu bilinçsizce, istem dışı ediyorsa buna söyle, buna gizli şirk söyleriz. Yani burada da dikkat etmemiz lazım. Yani cümlelerimizi iyi seçmemiz lazım. O cümleleri kullanırken bunun bilincinde olalım, bu mantıkta olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli canların üzerine olsun. Evet değerli canlar, bugünkü konumuz tevessül. Tevessül nedir? Tevessül kime edilir? Tevessül şer'en ve dinen caiz midir? Yasak mıdır? Haram mıdır? Tevessül bir şirk midir? Acaba tevessül edenler müşrik mi oluyorlar? Çünkü tevessülle alakalı çeşitli görüşler ortaya atılmıştır. Bazı gruplar tarafından birine tevessül etmenin şirk olduğu ve tevessül edenin müşrik olduğu iddiaları dolaşmaktadır. Biz de bu videomuzda inşallah tevessülün ne olduğunu anlatacağız. Tevessülün caiz mi, değil mi, haram mı, şirk mi, bunları delilleriyle birlikte sizlere beyan etmeye çalışacağız. Bakın arkadaşlar, tevessül kelime anlamı itibariyle Arapça bir kelimedir biliyorsunuz. Tevessül etmek vesile kökünden e, türemiştir. Adı üstünde Türkçe'de de kullandığımız bir kelimedir. Vesile, yani bir şeyleri vesile kılmak. Sözcük olarak anlamına baktığımız zaman tevessül yani bir işi yaparken bir şeylere yönelmek, bir şeylerden medet ummak, yardım dilemek anlamında. Ve bu istilahi olarak da, yani terimsel olarak da bu şekilde kullanılmıştır. Evet, tevessül terim anlamı olarak şeriatta, dinimizde Allah'a yakınlaşmada bir şeyleri vesile kılmaktır. Yani bu bazen yeri geldiğinde salih bir amel olabilir. Bazen yeri geldiğinde salih ve Allah katında değerli bir şahıs olabilir. Onları tevessül ederekten Allah'a yakınlaşma manası taşımaktadır. İşte tam burada İslam içinde çeşitli görüşler ortaya çıkmıştır. Ehli sünnet ve Şia'nın ekseriyeti tevessülü caiz bilmektedir. Tevessülün herhangi bir sakıncasının olmadığını delilleriyle dile getirmektedir ki şimdi biz de inşallah o delilleri anlatacağız. Şimdi delillerini anlatalım. Vesile karar kılmak, Allah'a yaklaşmada birini, bir şahsı, değerli bir şahsı veyahut herhangi bir salih ameli vasıta kılarak Allah'a yaklaşmak şer'en bakalım haram mı değil mi?
Bunu anlatmadan önce bir şey daha söyleyeyim. Yani delillerinden o Kur'an ayetleri ve hadislere geçmeden önce bir konu daha var. Tevessül etmenin, vesile karar kılmanın meşruiyetinden, delillerinden biri de nedir? Akıldır. Biri de nedir? Fıtrattır. İnsanın kendi fıtratı, kendi benliği onu kabulleniyor mu? Aklı kabul ediyor mu? Yani o delillerin yanı sıradır bu. Sadece biliyorsunuz tek başına akılla biz hüküm veremeyiz tabii ki. Bazı konularda özellikle bir şeyin helal mi, haram mı olduğu konusunda aklımıza göre hüküm veremeyiz. Kur'an, sünnet, hadislere bakılır ve bunun yanında güçlendirme amaçlı aklın da onu desteği ve teyidi de alınır. Akıl olarak da olaya baktığımızda aslında tevessülün gayet normal bir şey olduğu ve caiz olduğunu anlamaktayız. İlk önce bunu anlatacağım, sonra delilleri de yanında sunacağım. Şimdi bakın, varlık alemi Allahu Teala öyle bir sistem yaratıyor ki bu alemde tevessül akılla da uyum içindedir, fıtratla da uyum içindedir. Örneğin bakın, varlık alemini Allahu Teala yaratırken zaten mütevessil olmamızı sağlamıştır. Yani tevessül etmemize bir ihtiyaç, bir muhtaçlık haleti Allah bizde karar kılmıştır. Nasıl? Hemen bakalım. Bugün insanoğlu oksijene muhtaç mı? İnsanoğlu güneşe muhtaç mı? Aya muhtaç mı? Yaratılışsal olarak çıktım. Gelin kendi içimize bakalım. İnsanoğlu kadı, kadın erkeğe, erkek kadına muhtaç mı? Çocuğa muhtaç mı? Neslin devamı için herkes ve her şey her şeye muhtaç mı? Yani o vesileyi bulmak zorundayım. Allah'ım bana çocuk ver. Evlenmesem bu çocuk sahibi olamam. Yani vesileyle Allahu Teala bize bu çocuğu veriyor. Dikkat edin, yaratılışsal olarak da madde alemi vesile alemidir. Hastalıyorsunuz, doktora gitmek zorundasınız. Bakın Allah'ın peygamberi Hazreti Musa aleyhisselam hastalıyor bir gün ve elini açıp Allah'a dua ediyor. Allah'ım hastaladım, şifa bekliyorum. Allah-u Teala'dan hitap geliyor. Ey Musa, ben doktorlar ve şifalar karar kıldım. Bitkilerde şifalar karar kıldım. Git doktora, o sana ilacını versin ve kullan, yine şifa bendendir. Çünkü o bitkiye o şifayı veren benim. O doktora o ilmi veren benim. Yani bazen insanoğlu o kadar mantık dışı, yani bu Vahabilerin özellikle yapmış olduğu iş, mantık dışı sözler söylüyorlar. Vesile karar kılmak, tevessül etmek şirktir. Ya kardeşim, Allah bizi böyle yaratmış. Mümkünatı yok. Yani ben tevessül etmek zorundayım. Birilerini aracı kılmak zorundayım. Allah'ım şifa ver ama o ilacı kullanmadan vermiyor. Allah'ım şifa ver, doktora gitmeden hiçbir şekilde o şifayı bana vermiyor. Allah'ın kendisi bu sistemi böyle yaratmıştır. Bu sistemi o oturtmuştur. Bizim elimizde olan bir şey değil. Yani bu mantıksal olan kısmını ilk etapta anlatmak istedim. Sadece bir iki üç örnekle bunu anlayalım. Ondan sonra ayet ve hadisleriyle tabii yine konuyu inceleyelim. Bakın arkadaşlar, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor?
Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittegullah, Allah'a karşı takvalı olun. Allah'tan çekinin. Vebtegû ileyhil vesile, ve ona yönelince vesile arayın. Dikkat ediyor musunuz? Ayet-i kerime bize Allah'a yönelirken vesile arayın emri vermiştir. Az önce dedim ya mantıksal yönünü. Zaten sistemi yaratan, yüce yaratan bu şekil var etmiştir. Sistematik olarak her şeyi muhtaç. Eğer biz muhtaç olmasaydık o ihtiyaçsızlık bizde Allah'a karşı da ihtiyaçsızlığı gerektirecekti. Yani artık insan kendine karşı böyle bir kibir, bir böbür oluşacak. Ya benim Allah'a bile ihtiyacım yok e, cüretinde bulunabilecekti. Yani bu olmasın diye Allah-u Teala hatta bizi bırakın kendisine muhtaçlığı, sıradan bir yarattığı bir başka varlığa da bizi muhtaç karar kılıyor. Sen buna muhtaçsın. Ve oradaki ihtiyacın asıl sahibe yönelmektir. Yani bütün bu muhtaç olan her şey aslında Allah'a muhtaçtır. Hani bir başka ayette buyuruyor ya, hepiniz Allah'a karşı fakirsiniz. Yani fakri mutlak denir. Yani mutlak olarak fakirlik var insanoğlunda. Bütün varlıkta. Sadece insanlar da değil. Her şey fakirdir. Her şey muhtaçtır. Ve bu ihtiyaç ve fakirlik, bu muhtaçlık bizi o vesileye itmektedir. Allah Teala böylelikle bizi kendine yaklaştırmaktadır. Kur'an-ı Kerim ayeti bunun en bariz örneğidir. Yani biz Allah'a vesile aramamız gerekiyor. Tevessül etmemiz gerekiyor. Direkt yönelebilir miyiz? Allah Teala diyor ki bana yönelince vesile arayın. Kur'an'ın açık ve bariz ayetidir bu. Ayeti bırakıp kendime göre kafamdan yorum yapamam. Hem bu vesile nedir? Bu ayrı bir konu tabii ki. Kimisi der ki salih ameldir. Ya sonuçta bir vesile var mı ortada? Var vesile. Yani şimdi gelelim. Sadece salih amel midir vesile? Hayır. Salih amel vesilelerden biridir. Vesilenin kısımlarındandır. İnsan güzel amellerle Allah'a yakınlaşır. Yani oturduğum yerde sadece Allah'ım ben iyi olayım demekle iyi olunmuyor. O iyi ameli etmek zorundayım. Bakın hemen konuyla alakalı olarak bir başka Kur'an ayetine daha bakalım. Nisa suresi altmış dördüncü ayette Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Yani diyor ki biz gönderdiğimiz her peygamberi ancak Allah'ın izniyle itaat edilsin diye gönderdik. Ayetin devamı çok güzeldir. Yani yine tevessülle alakalıdır.
وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. İşte burası harika. Bizim konumuzla alakalı olan kısım. Diyor ki eğer onlar kendilerine zulmetseler, nefislerine zulmettiler. Zulmetmek nedir? Yani günah işledin, kendine zulmettin. İnsanın kendine zulmü günah işlemesidir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de sürekli bu tabiri kullanır. Kendine zulmedenler. Kimin için? Günahkarlar için. O kendine zulmedenler eğer senin yanına gelmiş olsalar, yani Efendimizin, Resulullah'ın, peygamberlerin yanına gelseler, peygamber de onlar için bağışlanma dilese. Yani geldim Resulullah'ın yanında Allah'tan bağışlanma diliyorum ve Peygamber Efendimiz de elini açıp bağışlanma diliyor Allah Teala'dan. Kimin hakkında? O zulmedenler, kendine zulmeden, günah işleyen insanlar hakkında duada bulunuyor. Böyle olunca nedir? Diyor ki Allah'ı bağışlayıcı olarak bulursun. Tevvaben rahime, rahim olarak bulursun. Yani demek ki neymiş? Vesile karar kılmak lazım. Allah Resulü yine dedik ya salih amel vesilenin bir kısmıdır. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem o da vesilenin bir kısmıdır. Ki bu konuda hem Şia kaynaklarında hem ehli sünnet kaynaklarında rivayetler ve hadisler mevcuttur. Sahabenin siresi, yolu, yöntemi, yordamı orada da vardır. Sahabeler de kendi hayatı döneminde bir takım insanları vesile karar kılmıştır. Sadece peygamberler de değil, Allah katında değerli bildikleri insanları, Allah katında mahbub olan insanları, sevilen insanları sahabe vesile karar kılmıştır. Örnekleri ikinci Halife Ömer İbni Hattab'ın e, peygamberimizin amcasını dua ederken, yağmur duasına çıkarken peygamberimizin amcasını Abbas'ı vesile karar kılması gibi. Veyahut yine Efendimizin döneminde, Efendimiz hayatta iken bir kör ama birisi geliyor Efendimizin huzuruna. Bakın bu da rivayi olarak yani hadislerde geçen ehli sünnet kaynağında da mevcut olan bir rivayettir. Efendimizin yanına ama geliyor, kör bir şahıs geliyor. Ya Resulallah bana dua edin, işte gözlerim açılsın, iyileşsin. Bu isteği doğrultusunda Efendimiz bakın ellerini açıp dua etmiyor. Allah'ım bunun gözlerini aç demiyor. Diyor ki git abdest al. Abdest aldırıyor, iki rekat namaz kıldırıyor ve diyor ki şimdi Allah'a şöyle dua et. Yani beni vasıta kıl. Allahümme inni es'eluke Binebiyyike nebiyyir rahme. Cümlenin güzelliğine bakın. Allah Resulü ya Rabbim bunun gözünü aç diye duada bulunmuyor. Tam tersine öyle bir öğretisi var ki Allah Resulü'nün, yani ben hayatta olmasam bile bu size örnek olsun. Dua etmek istediğiniz zaman ellerinizi yüce dergaha açtığınız vakit söyleyin ki Allah'ım senden istiyorum, senden diliyorum. Kimin hürmetine? Binebiyyike, Nebinin, Resulünün hürmetine. O Resul ki Nebiyyir Rahme, rahmet peygamberidir. Bakın gördünüz mü? Allahu Teala Resulünün vasıta kılınmasını Resulü aracılığıyla bizlere bildirmekte. Bir şey istediğiniz zaman Allah Resulü'nü vasıta kılın. Hiçbir sakıncası yoktur. Nitekim bu konuda yine Kur'an üzerinden devam edecek olursak bakın Yusuf suresi doksan yedinci ayete bakıyoruz. قَالُوا يَا أَبَانَا اسْتَغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا اِنَّا كُنَّا خَاطِئِينَ. Evet, geldiler söylediler ya ebana, ey babamız, bizim için istiğfarda bulun, yani bizim için tövbe et, bizim için bağışlanma dileğinde bulun Allahu Teala'dan. Şüphesiz biz hata ettik. Bu olay, bu cümle kime aittir? Hazreti Yusuf'un kardeşleri, babaları yani Hazreti Yakup'a gelip pişmanlıklarını dile getiriyorlar. Ondan özür diliyorlar ve diyorlar ki sen Allah Resulüsün, sen bize dua et bağışlanmamız yönünde. Yani kendileri direkt ellerini açıp Allah'ım bizi affet diyebilir mi? Diyebilir. Ama vasıta karar kılıyor. Neden? Çünkü Allah Teala'nın sevdiği bir kuldur Hazreti Yakup. Onun peygamberidir. Onun duasıyla bir günahkarın duası illaki eşit olmaması gerekir. Evet, ne dedik? Hazreti Yusuf'un kardeşleri bağışlanma diledi, babalarını da vasıta karar kıldılar. Babamız dua et bize, bağışlanalım, affedilelim. Hazreti Yakup ne söyledi? Ayetin devamı doksan sekizinci ayet. Kâle sevfe estağfiru lekum rabbi innehu huvel gafurur rahim. Evet, kısa zaman içinde sizin için Rabbime tövbe ve istiğfarda bulunacağım. Yani Allah Resulü de bunu reddetmedi. Ya siz ne yapıyorsunuz? Müşrik oldunuz, şirk koştunuz Allah'a demiyor. Diyor ki tamam, tövbe edeceğim. Sizin için vasıta olacağım Rabbimle sizin aranızda. Yani bu vasıta olayını bir peygamber kabul ediyor. Yani Kur'an ayetlerine de baktığımızda, işte rivayetlere de baktığımızda, az önce bir iki örneğini de anlattım size. İkinci halifeden örnek verdim. Hakeza Efendimizin kendi hayatında kendisinin dua etmeyip de duada onu ve vasıta karar kılmasına örnek verdim. Yani bunların hepsi Vesile ve vasıtanın hak dergahta kabul olduğu ve şer'i olarak caiz olduğu, haram olmadığı, şirk olmadığının en büyük kanıtlarıdır. Hem ayet hem rivayet hem de konunun en başına dönersek. Akli olarak da ne söyledik en başta? Dedik ki vasıta karar kılmak sistematik olarak da maddi alemde zaten söz konusu. Yani biz istesek bile bu vasıtadan ayrı hareket edemiyoruz. Bu ihtiyaçtan uzaklaşamıyoruz. Bu muhtaçlık bizim benliğimizde var, fıtratımızda var. Hastalanınca illaki şifa ile, Allah'ın şifası ile o hastalığımız arasında kaç tane vasıtalar karar kılıyoruz. Hem bunu böyle ele almak lazım. Şimdi Vahabiler neden? Vahabiler neden itiraz ediyorlar? Bunun şirk olduğunu iddia ediyorlar. Ona da bakalım. Onların da yani sonuçta delilsiz bir şey söylememeleri lazım. Burada söyledikleri nedir? Ayettir. İlla ki onlar da bir ayete mütevessil olacaklar. Bakın burada da tevessül var aslında. Ayete sarılmak, ayeti vasıt, vasıta karar kılmak, vesile karar kılmak. Şimdi ona da bakalım. Acaba bunlar ayetleri doğru anlıyorlar mı? Vahabiler bu ayeti vasıta ve vesileye, yani tevessül etmeye e, haram olduğu yönünde delil olarak sunuyorlar. Nedir o ayet? İsra suresinin elli altıncı ve elli yedinci ayetlerinde buyuruyor ki: قُلِ ادْعُوا الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ مِنْ دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا. Bakın orada ayet zaten aleni ve açık bir şekilde söylüyor. Min dunillah, Allah'ın dışında başkasından bir şey uman. Allah'ın dışında, yani açık açık söylüyor. Allah'ı görmedin, Allah'ı bıraktın kenara ve bu adam güç sahibidir, kudret sahibidir, maliktir, mülk bunun elindedir, makam bunun elindedir. O yüzden gideyim kapısını çalayım, ondan bir şeyler koparayım ve ben de o malın, o mülkün, o makamın sahibi olayım. Evet, bu kesinlikle haramdır. Bu kesinlikle şirktir. Biz tevessül etmek caizdir derken tevessül ettiğimiz insanları Allah'tan ayrı görmüyoruz. Dikkat ederseniz en başta ne söyledik? Allah katında değerli olduğu için. Yani herkese tevessül etmiyoruz, her şeye tevessül etmiyoruz. Allah katındaki değerine göre tevessül ediyoruz. Allah Resulleri, peygamberler, imamlar, peygamberimizin ailesi, Ehlibeyt'i. Bunlara niye mütevessil oluyoruz? Neden tevessül ediyoruz? Çünkü bunların Allah katında bir değeri var. O değeri bildiğimiz için biz onları vasıta ve aracı karar kılıyoruz.
A- ayetlerle de söyledik. Allahu Teala bizden bunu istiyor. Bana yönelirken vesile arayın. Direkt gelmeyin. Vesile arayın. Şimdi Vahabilerin bu ve bu bunun benzeri ayetlerden algısı ne? Diyor ki Allah Teala dedi ki bir başkasına yönelirsen dolayısıyla sen Allah'a şirk koşmuş olursun. Mülk onundur sanmış olursun. E tamam, böyle sanırsak evet şirktir. Ki nitekim biz yer yer bu uyarılarda da bulunuyoruz. Bakın diyoruz ki bazen insanoğlu istemeden, istemsizce de olsa gizli şirk dediğimiz olaylara düçar olmaktadır. Gizli şirk, öncelerden de videolarımızda bunun tanımını yaptık. Nedir? İşte bir e, hastalığınız var, bir trafik kazası geçirdiniz. Yani ölümden dönme olayı diyoruz ya. Doktor geldi, ameliyat etti, tedavi etti ve sizi ölümden kurtardı. İş burada kopuyor. İşte koptuğu yer burası. Burada sizin bilinciniz çok önemli. Hangi bilinçle o doktora teşekkür ediyorsunuz? Ve biliyorsunuz hadislerimizde var. Kula teşekkür etmeyen Rabbe şükretmiş sayılmaz. Yani teşekkürümüzü edeceğiz ama birçok insanın doktor bey sen olmasaydın ben ölürdüm. Bakın bu cümle şirktir. Bu cümle şirktir. Evet, ben de kabul ediyorum. Sen olmasaydın ben ölürdüm diye bir şey yok. Sen vesile olmasaydın, Allah-u Teala seni vesile kılmasaydı ve bu vesile Allah sayesindedir. Çünkü doktorun ilmi de kendisinin değil, gücü, kudreti, kuvveti her şey Allah-u Teala'ya aittir. Bütün varlık Allah'ın mülküdür. Lillahi mulkus semavati vel ardı buyurmaktadır Kur'an-ı Kerim. Yerin göğün mülkü O'nundur. Hal böyleyken bir başkasına bir güç ve kudret isnat etmek tabii ki şirktir. Tabii ki bunu eden müşriktir. Ama bunu bilinçsizce, istem dışı ediyorsa buna söyle, buna gizli şirk söyleriz. Yani burada da dikkat etmemiz lazım. Yani cümlelerimizi iyi seçmemiz lazım. O cümleleri kullanırken bunun bilincinde olalım, bu mantıkta olalım. Allah'ım bütün her şey senin elindedir. Ben şimdi o bana göndermiş olduğun nimetin vasıtasına, o vesileye teşekkür ediyorum sadece. Ve bu teşekkürüm de hakikatte sanadır. Senin içindir bu teşekkür de. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha suresinin ilk ayeti. Hamdu sena lillahi Rabbil alemin. Yani hepsi Allah'a aittir. Burada elhamdu diyor. Bakın hamdun demiyor. Elif lam Arapçada bir kuraldır. Bu elif lam geldiği zaman yani diyor ki bütün hamdlar, bütün övgüler, bütün senalar, hatta bir insanın bir başka et, insana etmiş olduğu övgü. Ya kardeşim sen ne harika bir insansın, sen ne yüce bir insansın. Bakın övgüler yağdırıyor değil mi? Kur'an-ı Kerim'e göre bütün bu övgüler aslında Allah'a ediliyor. Hakikat aleminde Allah'adır bu övgüler. Çünkü mülk O'nundur.
Her şey onun elindedir. Övgü de ona mahsustur. Bu bilinçte olalım. Herkese teşekkürümüzü de edelim. Sağ olun diyelim. Zaten vazifedir, etmemiz lazım. Allah Teala eğer onu vasıta karar kılmışsa, onu vesile karar kılmışsa demek ki onun da o işte bir payı var. O da oradan bir sevap götürdü, aldı, kazandı ve biz de burada ne yapacağız? Teşekkür edeceğiz. Allah razı olsun senden. Bakın teşekkürümüzü de yine Allah'ı anarak yapalım. Allah razı olsun doktor bey. Sağ olun, vesile oldunuz. Çok güzel bir teşekkür yöntemidir. Dediğim gibi yani böyle olursa tevessülün hiçbir sakıncası yoktur. Ama böyle olmaz ise Allah unutularak da min dunillah dedik ya, Kur'an ayeti var. Allah'ı bıraktılar kenara. Zaamtum. Zannettiniz diyor ki zannettiniz ki bu size bir şey verecek, mülk verecek. Bakın hayır. Böyle bir zannınız olmasın. Sanmayın onların elinde bir şey var. Biyedikel hayru. Allah'a hitaben söylenir. Allah'ım bütün hayırlar senin elindedir. La biyedi gayrik. Senden başkasının elinde yoktur. Bu bilinçte olalım. Tevessülden de vazgeçmeyelim arkadaşlar. Tevessül güzeldir. Tevessül olmazsa olmazımızdır. Tevessül acziyetimizi göstermedir. Yani ya Rabbim ben o kadar günahkarım ki sana yönelirken bile bakıyorum elimde bir şey yok. Sana tevessül, sana yaklaşacak bir obje yok elimde. Bir materyal yok elimde. İşte burada devreye giren tevessüldür. Hayır amel, hayırlı insanlar, yüce insanlar Allah katında bizim için vasıta oluyorlar. Rabbim inşallah tevessülle bitirelim sohbetimizi. Rabbimden niyaz ediyorum ki bizleri Peygamber Efendimiz ve Ehlibeytinin yüzü suyu hürmetine hem bu dünyada hem öteki dünyada muvaffak etsin ve cennetine nail etsin inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.